Arkadaşlar, ben Belinay. Bugün sizinle beraber kreatiften değişik şeyler yapacağız. Ben şimdiden yaratayım dünyayı. Arkadaşlar, suda doğduk. Yok, değişik bir dünya. Oh my god. Şöyle güzel bir dünya. Aslında şu ağaçları çok seviyorum. Gerçekten. Şöyle. Aslında düz dünya yaratsak daha mantıklı olmaz mı? Aynen öyle yapalım. Şöyle çıkalım buradan da. Play new new Adventures in Infinity. <gasps> Çok özür dilerim yine arkadaşlar. Yine aynı şeyi yaptım. Adventure World, Creative, bilmem ne vesaire. Şöyle zaten gördüğünüz gibi en baştan kendini belli eden, şöyle gebertelim onları. Arkadaş niye oluyor bu? Şöyle geberin. Neyse arkadaşlar, bugün sizinle beraber e, aklımda pek bir fikir yoktu. Ben de T N T koyup patlatmaya karar verdim. Şöyle bakın, redstone bloğumuz. Şöyle de bir güzellik yapalım. Şöyle kır. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Kafama göre koyuyorum. Gördüğünüz kadarıyla da zaten.
Güzeller güzeli Prenses Cadence etrafına ışık saçıyor. Sevimli işareti ışıl ışıl parlıyor.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Seninle Türkçe konuşuyor. Merhaba, ben Prenses Cadence. Rengarenk saçlarına şekil vermeye bayılıyor.
Şöyle.
Harika bir arkadaşsın. Türkçe konuşan Prenses Cadence.
Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten bayağı bir T N T doldurucu. Biraz daha doldurarım. Ben videoyu durduruyorum. Doldurana kadar göreceksiniz. Sıkılmayın diye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir kule yaptım. Şöyle küçük de olsa. Arkadaşlar başlayalım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle biz uzakta kalalım çünkü ya tablet çöküyor. Oh my god. Oha, kastı. Kastı. Arkadaşlar oyundan atabilir. Oh my shit. Ciddi misin? Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Manyak gibi kastı.
Arkadaş. Bu ne? Oha. Ben şu an korktum. Durun, ee, şöyle bir inek alalım. Şöyle şuraya koyalım. Oha arkadaşlar. Ne oldu lan? Bunu yapacağım. O kadar cani. Görüyor musunuz? Bakın şimdi. Şöyle kıralım etrafını. Şöyle, şöyle, şöyle kırılsana. Hayır. Arkadaşlar zaten gördüğünüz gibi buraya geçen geberiyor. Arkadaşlar şu bir dünya süper. Böyle yolun sonuna gideriz lan. Şöyle şuradan kıralım. Arkadaşlar olmuyor. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten. Evet arkadaşlar şimdi ee, okçuluğumuz ne kadar iyi onu deneyelim. Şöyle şöyle yapalım. Arkadaşlar biz de evet, şuraya geçelim. Bu uzaklık yeter. Bir vurdu. Ah. Vur. Tamam. Evet. Dur. Evet arkadaşlar. Şu yüzüme bakarken uzak deneyelim. Yapamadık arkadaşlar. Yapamadık. Yapamadık. Şöyle yine vuramadım. Şöyle hadi be atalım. Arkadaşlar niye olmuyor bu? Şuradan mesela şu ineği vuralım. Oh! Becerdim be. Şu X P'ler bize gelsin gel.
Robin, sana göz ışınıyla yardım edeyim mi?
Hmm. Şöyle, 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 şöyle manyak gibi.
Yardım gerekmediğine emin misin kardeşim?
Neyse arkadaşlar şöyle deneyelim. Oluyor mu acaba? Rüzgar hesabı katmayalım. Şöyle arkadaşlar. Evet oluyor. Nasıl önce ben mesela şuradakini vurabilir miyim şu an? Oha, yanlışı vurduk. O kadar uzak ki. Kayboluyor. Şuradakini vuralım mesela, olmadı. Olmadı. Puf, kaçmasaydın keşke. Vuramadım. Arkadaşlar ben niye vuramıyorum? Şöyle geçir geçir geçir. Sonunda. Bir kıpırdama.
Aa, pek sayılmaz.
Evet budur. Şu koyunu vuralım. Zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi koyun orada. Şöyle. Arkadaş.
Ve benim
Çok ettik boyze. Oh yeah.
sevgi.
Hadi hadi hadi. Of. Ne kadar öldürmüşüz arkadaşlar bakalım. Evet bir. Alalım. Şöyle iki.
Sorun ne Robin?
Şurada üç. Şurada dört. Şurada beş var. Çıkalım. Arkadaşlar değişik bir şeyler deneyelim şimdi. Burada şu an pembe koyun yapalım. Pembe koyun. Aynen pink sheep. Ve hiç boyamadan yapalım bunu. Süper olur bence. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Çıkmıyor şu anlık. Yavru koyun falan çıkıyor. Gri siyah. Gri siyah. Kahverengi çıktı arkadaşlar. Beyaz gri gri beyaz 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 beyaz. Beyaz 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 kahverengi gri gri gri. Beyaz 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 gri beyaz. Siyah gri. Siyah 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 gri gri beyaz beyaz beyaz. Ne oluyor lan?
Pekala. Hazır mısın dostum? Sadece
Arkadaşlar şöyle biraz daha çok basalım. Ne oldu lan?
Birbirlerinin süper güçleri nedirmiş?
Basalım basalım basalım. Neyse şöyle yerimizden uzaklaşmadan devam edelim basmaya. Arkadaşlar şu anlık pembe koyun çıkmayan ben gördüydüm. Siz de görmüşsünüzdür bir Minecraft çalarak giderken. Şöyle geçelim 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 geçelim. Şöyle çı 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 çı. Manyak gibi koyun doldu ya burada. Arkadaşlar şöyle şöyle şöyle. Şöyle devam edelim arkadaşlar, devam. Devam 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 devam. Vurdum vurdum vurdum. Geçtim geçtim. Beyaz beyaz beyaz. Yine beyaz yine beyaz yine beyaz.
Bir bakıyorum lan. Arkadaşlar çok biz kasıyor, ne oldu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi her taraf koyun oldu ama pembe koyun daha çıkmadı ama ben çıkaracağım. Ben bunu çıkaracağım. Çıkar çıkar çıkar. Çıkar çıkar. Çıkar. Pink Sheep kendim yaptım onları arkadaşlar. Öyle gözükecekler ya da daha başka türlü olabilir. Şöyle biraz daha deneyelim, deneyelim, deneyelim. Arkadaşlar çıkmıyor. Gerçekten çıkmıyor. Normalde çıkması gerekiyor. Yani siz de biliyorsunuzdur. İlla ki size de çıkmıştır. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Arkadaşlar çıkmıyor. Ne yaptınız lan siz nooblar? Arkadaşlar çıkmıyor ya. Gerçekten çıkmıyor. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çıkmıyor ya. Çıkmıyor, çıkmıyor. Aha. Arkadaşlar çıkarttım. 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 Bakın. E, siz de biliyorsunuzdur. E, normal beyaz bir koyunun ne kadar boyarsanız boyayın içinden e, beyaz çıkar. Ama arkadaşlar kanıt olarak size göstermek istedim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi pembe çıkıyor. Arkadaşlar ben istediğimi yaptığım için çok mutluyum. Size iyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.